Şimdi biraz geniş dağılıp bir oturma eylemi yapalım. Ondan sonra basın açıklamasını yapıp alkışlarla eylemimizi sona erdireceğiz. Biz şiddete karşı yasal düzenleme istiyoruz. Değerli basın mensupları ve kıymetli eğitim çalışanları. Son zamanlarda eğitimin dinamiklerine yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek amacı ve şiddeti önleyecek failleri cezalandıracak, mağdurlara hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılması talebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Yakın zamanda İstanbul Eyüp Sultan'da okul müdürümüz İbrahim Oktugan'a bir öğrenci tarafından silahlı saldırıda bulunulmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyoruz. Kanayan bir yara haline gelen şiddet olayları ilimizde de birçok kez yaşanmış. Sadece yakın zamanda İpekyolu ilçesi Türk Eczacılar Birliği İlkokulu'nda Müdür Yardımcısı Burhan Arslan'a ve İpekyolu ilçesi İlknur Ilıcalı İlkokulu Müdür Yardımcısı Hüseyin Yardım'a yapılan fiziki saldırıda oluşan vehameti gün yüzüne çıkarmaktadır. Eğitim-Bir-Sen olarak yıllardır şiddet olaylarına dikkat çekiyor, tedbir alınması için yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Sesimize kulak verilseydi, gereken önlemler zamanında alınmış olsaydı belki de bugün başka şeyler. Ancak ne yazık ki birçok konuda olduğu gibi bu konuda da geç alınmış tedbirler alınmamıştır. Değerli katılımcılar, son birkaç yılda yaşanan hadiselere bakıldığında görülecektir ki şiddet olayları müferit eylemler olmaktan çıkmış, ne yazık ki yaygın bir toplumsal sorun haline gelmiş, eğitim ve öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyuta ulaşmıştır. Bugün yaşadığımız acılar dünün ihmal ve umursamazlığının neticesidir. Yarın yaşanmasını istemediğimiz acılar da bugünkü ilgisizliğin sonucu olmamalıdır. Bu anlamda bir adım olarak değerlendirilebilecek MEB ve sendika diyaloğu kapsamında Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin sendika genel başkanlarıyla görüşmek istemiş ve Sayın Bakan'ın daveti üzerine Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın'la bakanlıkta bir görüşme gerçekleştirilmiş. Görüşmenin ardından ortak basın açıklaması yapılmıştır.
Sayın Bakan'ın davetini ve eğitimcilere şiddeti önlemek üzere yapılacağı ifade edilen çalışmalar ile Sayın Bakan'ın meslek kanununa ilişkin yeni düzenleme konusunda kullandığı şiddete yasal düzenleme, tekrar söylüyorum, şiddete karşı yasal düzenleme ifadelerini son derece önemli ve kıymetli buluyoruz. Bunun bir an evvel hayata geçmesini ve takipçisi olacağız. Bakanlıkta yapılan ortak basın açıklamasının ardından Genel Başkanımızın katılımıyla TBMM önünde gerçekleştirdiğimiz geniş katılımlı eylem eğitimcilere şiddeti önlemeye dönük kararlılığımızın ve şiddet olaylarının oluşturduğu büyük üzüntünün bir tezahürüdür. Dün Ankara'da TBMM önünde yaptığımız çağrıyı bugün bizler de yapıyoruz. Ölümle sonuçlanmaya başlayan saldırıların son bulması için gereken adımlar ivedilikle atılmalı. Eğitimcilere yönelik şiddeti önleme yasası artık lütfen çıkarılmalı. Daha kaç kişinin ölmesini bekliyorsunuz? Daha kaç eğitim çalışanının ölmesini bekliyorsunuz? Bu yasal düzenlemenin çıkması için daha onlarca, yüzlerce eğitim çalışanının ölmesini, yaralanmasını mı bekliyorsunuz? Bugüne kadar, pardon, öğretmen, memur, hizmetli, şef, şube müdürü demeden bütün eğitim çalışanlarına, kamu görevlilerine yönelen şiddeti bir defa daha lanetliyoruz. Bugüne kadar kamu görevlilerine yönelik gerçekleştirilen tüm şiddet olaylarında tepkimizi en sert şekilde ortaya koyduk. Sendika olarak geçen yıl hayata geçirilen Öğretmen Meslek Kanunu tartışmalarında şiddete yönelik düzenlemeyi talep edip son ana kadar sergilediğimiz ısrarın gereği maalesef yapılmadı. Son olarak şehit olduğumuz vahim olay bizlere gösterdi ki eğitim çalışanlarına karşı ve öğretim hizmetinin sunumuna kaynaklı şiddet eylemlerine yönelik cezai ve hukuki tedbirlerin alınması elzemdir. Eğitim çalışanları olarak şiddete karşı caydırıcı nitelikte münhasıran bir cezai müeyyide getirilmesini, şiddete uğrayana, çalışana da hukuki koruma sağlayacak türden yasal düzenlemelerin acilen yapılmasını istiyor ve bekliyoruz. Gerekli yasal çalışmaların hızlandırılması amacıyla bizler eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını önleyecek, caydırıcı olacak, faili cezalandırılacak ve mağdur eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılmasının sağlanması için bugün 10 Mayıs'ta iş bırakma eylemi gerçekleştiriyor. Ülke genelinde basın açıklamaları yapıyoruz. İş bırakma eylemleriyle eş zamanlı olarak bir hafta sürecek. Yani 10-17 Mayıs tarihler arasında dilekçe kampanyamızı da başlatıyoruz. Kampanyayla alakalı detayları ben sosyal medyada bütün arkadaşlarımıza duyuracağım.
Sonuç olarak eğitimde eğitimci şiddeti önleyendir. Şiddete maruz kalan olmamalıdır. Eğitimci yol gösterendir. Kendisine yol gösterilmemelidir. Eğitimci güvenilirdir. Kendisine güvence verilmelidir. Ancak kınama değil, yasal güvence istiyoruz. Çok teşekkür ederim.